Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield 5 oynayacağız. Battlefield 5'in War Stories No Release'i oynayacağız. Hemen buna girelim arkadaşlar. Daha fazla istek videolarınız olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Webcam'li videolar istiyorsanız, isterseniz arkadaşlar webcam'li video da atarım. Bu arada ara sahneleri geçeceğim arkadaşlar. İstemeyen arkadaşlar var. Oylama yaparım. Ara sahne geçme geçme diye mi? Bir oylama yaparsınız. Hangisi daha çok gelirse onu yaparız. Şimdi ne yapıyoruz? Kayacağız. Evet, kayıyoruz. Nereye gideceğiz? Evet, buradan tamam. Hop. Lan ölmek. Ölmedik. Yürü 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 yürü. Oğlum çok zevkli. Hop. Atla. Evet, atladık. Yürü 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 yürü. Hops. Oha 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 oha. Bu arada oradan atlayıp <laughs> nasıl ölmedik ben onu anlayamadım arkadaşlar bu arada. Ha, şimdi burada otomatik olarak bıraktı şeyi. Neyse bakalım be. Mikrofonu şöyle bir alayım. Aha, oo. Çok sıkıntılı yer burası. Şimdi şu taraftan gideyim. Değil mi? Daha iyi olur. Adam var mı ki orada? Bakalım bir. Bir var. Şurada var. Tamam mı? Başka şurada var. Başka burada var bir tane daha. Gördünüz mü bilmiyorum. Tamam, görmüşsünüzdür kesin. Ha, T'den bunu atabiliyormuşuz. Anladım. Lan adam. Neyse vurdum bir bunu. Bunun burada ne işi? Allah'ım kaç kişi var?
Fingrar förut.
Lan bu ne?
Ben bunları neden görmedim abi? Bir an aniden geldiler bunlar. Ya bak T'den bunu yapabiliyorum. Çok iyi bu arada. Ben bunu... Aha lan burada adam var lan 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 lan. Burada adam var bak. Şimdi bunu vurursam diğeri görür mü bilmiyorum şu an. Vurayım mı acaba? Aa, o bana sıkıyor zaten. Vurmak zorundayım şu an. Vuramadım. Şurada şurada bak. Vurdum. Tamam vurdum onu. Aşağıda adamlar var. Mikrofon bir rahat vermedi ya. Aşağıda adamlar var bu arada ya. Vuralım. Vurdum onu. Şöyle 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 gel gel gel. Tamam vurdum onu. Oo, şöyle de vurayım onu. Tamam mı? Başka şimdi nereye gidelim? Nereye gideceğiz? Arabaya binip buradan mı gideceğim yoksa? Bir saniye. C'ye basınca yani şey oluyor. Mikrofonun içine mi girdim şu an bilmiyorum. Çok mu sesim geliyor? Aa yukarıda yukarıda bak yukarıda. Yukarıda bizi görmedi inşallah. Görmüştür. Görmüştür de kaçalım biz. Kaçtığımızı zannetsin. Şimdi bunun arkasında silah var. Bunun arkasındaki silahı alalım. Şimdi ben sana sıkmak istiyorum güzel kardeşim benim. Müsaadesi var mı? Sıkıyorum. Bismillah. Çok çok şey yaptım. Çok yani. O çıksa şimdi vuracağım. Bak geliyorlar bak. Onları vururum zaten, sıkıntı değil de. Şuradaki bana çok sıkıntı yaratacak ya. Tamam arabaya binelim gidelim biz buradan. En iyisi. Bak arabaya bineceğim gideceğim abi ben buradan. Tamam mı? Burayı ne yapmamı istiyor? Ha. Çanı dondurmamı istiyor. Tamam. Hop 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 bekle bekle bekle. Ölme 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 ölme. Tamam vurdum sana. Tam bunu da vurdum. Ama benim silahım var.